Palio yağ değişimi. Hava filtresini, klipslerini açalım. Aynen. Hava filtresi burada. Yeni malzemeler getirdik mi? Evet, aynen. Bu da yeni hava filtresi. Öncelikle hava filtresinden başladık kolay yerde. Hava filtresini oturttuk. Yağ koyma kapağı. Evet, burada. Şunları açalım ki yağ boşalırken yukarıdan hava alsın, rahat boşalsın. Yağ filtresi ön tarafta. Bloğun altta, alttan sökülmesi lazım. Karter tapası, evet, korumayı söktük burada. Bir sürü yağ kaçağı var. Direksiyon kutusunda bakayım şöyle, evet, orada bir yağ kaçağı var. Körüğü patlak herhalde bu direksiyon kutusu şeyin. Karter tapasını alyanını açıyoruz. Döndü. Teflon sarmışlar. Evet, yağ boşalmaya başladı. Fazla bir yağ yok mu zaten herhalde? Evet, yağ filtresi.
Tetik. Ben alayım.
Evet, yeni filtremiz Bosch marka. Şöyle boşluğu alalım. Sıkabiliriz. Havayı değiştirdik, yağ filtresini taktık, yağı boşalttık, yenisini onu getirin. Yağımız 1040 orijinal elf yağı kullanıyoruz gene. Evet, yağımızı da koyduk mu bakımı tamamlanmış oldu.